Arkadaşlar, bugün sizinle bir e, futbol videosuyla karşınızdayız ve güne neyle başlayalım? FIFA kadromu göstereyim sizlere. E, kadrom böyle. Kalede Pickford, e, Cannavaro, Tony Adams, Puyol, e, defansif orta saha e, Steven Gerrard ve Pep Guardiola ve ofansif orta saha Rui Costa ve Ribery. Sol kanat ya, o kanat oynamıyor mu? Şimdi çek dur. Niye oynamıyorsun lan sen? Neyse tamam. Sol kanat Phil Foden, sağ kanat Beckham ve forvette ise yüz ikilik Mbappe herhalde. Ben niye yüz ikinin üstüne bastım? Teknik direktörde hmm, Beckenbauer, Franz Beckenbauer. Şimdi turnuvaya baş devam edelim kaldığımız yerden. Ben geri kalan yerleri sizden siz yani bu videodan sonra yapacağım. Ve bu videoda şimdi beceri antrenmanı programından oynayacağız. Yani bu ikinci roundu tamamlama maçımız. Geçen maçı kazanmıştık. Yani bu önceki iki maç zaten ilk round, pardon. İlk round şeydi zaten, kolaydı. Ondan direkt geçtik zaten. İlk round yapay zekaya karşı hemen tık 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 atıyorsun, bitiyor. Şimdi ve rakip bulundu büyük ihtimalle çünkü bağlantı kontrol ediliyor diyor. Ve eşleştirme başarılı, tamam. Ve burada benim kadromda bazı oyuncular farklı. Mesela Rui Costa oynamıyor. Çünkü hiç maç oynamamış. Harry Kane var. O, bir de şey yerine, Ribery yerine ismini unuttum. Şey var. Ribery yerine Palmer var. Yanlış bilmiyorsam. Yine de defans üçlüsü aynı. Evet. Hayır, Ribery şey yerine. Tamam da bak. Bu Mbappe'dense diğer Mbappe daha güzel ama şey yedek kadro dışı. Bir de yüzlük Szczesny, ay Ter Stegen var. Ondan onu oynatmakta emin olamadım. Bir kere denedim. Güzel kaleci ama Pickford da çok güzel sıçrıyor. Ama dur, rakibin takımına da bakalım.
Rakip e, Alvarez, Messi, Bombacı Bale, Phil Foden, ama kim? Camavinga, unuttum ya. Saka, bilmiyorum valla. Yani yanlış söylediysem kusuruma bakmayın. Van Dijk, Martinez, işte bilmiyorum daha iyi hepsini. Oyuncuları ya iyi futbolcuları çok biliyorum da çok hepsine hakim değilim yani. Bazı güzel futbolcuları bilmiyorum. Yani yine gerektiği kadarını biliyorum ama. Ve şey, ben yanlış görmediysem geçen e, futbola yeni şeyler gelmişti. Neydi onun ismi? E, sponsorlar gelmişti. Coca-Cola ve Coca-Cola <laughs> Coca-Cola gelmişti. Bir de ne gelmişti hatırlamıyorum. Coca-Cola'nın yanında bir şey. Coca-Cola'nın yanında bir şey daha vardı. Ama hatırlamıyorum ne oldu. Burada şu an Aramco ve şey var. Ama gitti Adidas var ama şimdi yenisi geldi. Bir sürü yani şu an sponsorları biraz daha artmış gördüğüme göre. Ve neyse biz maçımıza bakalım. Maç başladı arkadaşlar. Bale, Bale şimdi Bale orta açma çabasında Tony Adams kaptı topu. Pickford'dan bir hata. Martinez değerlendiremiyor. Şimdi Jordan Pickford kullandı. Şimdi Carles Puyol verdi Mbappe'ye. Mbappe Zakaria'da takılıyor. Phil Foden. Foden açtı ortasını. Martinez'e yetişmiyor. Şimdi Gareth Bale aldı topu. Tony Adams kaptı son anda. Şimdi Zakaria verdi ve sonra Pep Guardiola girdi araya. Cole Palmer. Harry Kane pasını veremiyor. Bale'e uzun bir pas ve taça gitti. Şimdi Ribery ve Zekaria, Deniz Zekaria Zekaria. Heh, tamam. David Beckham, Ribery yetişmedi ve top dışarıya çıktı.
Jordan Pickford şimdi e, oyuncularını tekrar geri çağırıyor. Çünkü çok uzağa gittiler ve arkadaşlar benim şey yaptığım yani sevmediğim şeylerden birisi mesela out falan oluyor ya. Ekran değiştiremiyorsun arada bir. Şey oluyor, sen pas vermek zorunda kalıyorsun ve oyuncuların uzağa gidiyor. Bir daha onları çağırıyorsun, uğraşıyorsun. Bak mesela şu an güzel bir atak oldu. Şimdi bir de David Beckham falsolu ortayı çok güzel açıyor, ciddi söylüyorum. Evet, David Beckham biraz şey gibi, kartı kötü. Ama şey yani ortası kadar. Sadece bak şimdi göründü sponsorlar. Kia ve neydi onun ismi işte Coca-Cola. Şimdi Pascal Grob Grob vurdu, dışarı gidiyor top. Ben ne diyorum anladım şimdi adam. Hayır hayır hayır, Pascal'ı verme. Şakasına söylüyorum. Şimdi Tony Adams veremedi pasını. Bukayo Saka. Yani verdi Beckham. Beckham geçmiyor pası. Çok hafif bir pas verdi. Şimdi Gareth Bale. Bale topu kaptırdı. Ve Denis Zakaria topu aldı gitti. Bir orta Lautaro Martinez'e yetişmedi. Şimdi verdi pasını Palmer'a, Denis Zakaria. Şimdi Gareth Bale. Gareth Bale gitme çabasında. Gareth Bale ortasını açtı. Puyol. Puyol çıkarıyor topu. <clears throat> Şimdi Lionel Messi orta açıyor. Kornerin başında Lionel Messi var. Şimdi Lionel Messi. <clears throat> Pardon. Lionel Messi şimdi bir kaleci Pickford. Sonra devamında Kylian Mbappe. Güzel bir şut, güzel bir kurtarış. Bir kalede Emiliano Martinez, bir kalede Jordan Pickford. Ve bakalım ama neyse gidemiyoruz. Acaba dedim kadromuzda kar ya niye Türkçem bu kadar bozuk ya? Kadromuzda acaba değişmesi gereken oyuncu var mı ama şimdilik zaten kısa geçti. Şimdi Mbappe'den bir orta beklemem aslında. Diğer Mbappe var ya bak ki, yani Beckham istediği yerden ortaya açsın yine de o bitirir yani, o alıyor topu ya rövaşatı çekiyor ya voley çekiyor.
O konuda diğer o Mbappe var ya, bu Fransa Mbappe'si şu an bu beleş verilenlerden. Ondan ben hem ondan hem de çok şey değil yani, aktif oynanmıyor. Normal Mbappe daha güzel. Yani karttan çıkan Mbappe, onun şeyi daha güzel. Ve bu maçtan sonra sizlerle beraber yüz birlik yeni aldı. Yani yeni beleş o şeyler var ya. Ondan çıkan şeyi deneyeceğiz. Rui Costa'yı deneyeceğiz sizlerle beraber. Şimdi Steven Gerrard uzaklaştırdı. Harry Kane. Ve Denis Zekeriya şimdi vurdu. Dışarıya gidiyor top, out. Şimdi Pickford. Pickford hızlı oynadı. Carles Puyol. Puyol Cannavaro. Cannavaro verdi pasını. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe top sürdü. Phil Foden var karşısında. Phil Foden kaydı. Şimdi Beckham. Beckham düzgün bir pas sağlayamadı. Hayır, veremedi. Tövbe ya. Şimdi Lionel Messi. Lionel Messi gidiyor. Lionel Messi. Adam çok güzel gol attı ya. Yapma ya. Oğlum ben bu Messi'den ne çekiyorum iki maçtır ya. Atıyorlar. Ama ben geçen maç devamında çevirdim ya. Öyle hatırlıyorum ama bilmiyorum da nasıl olursa olsun. Attılar ve ne yapacağımı bilmiyorum. Olmuyor ya. Atamıyorum gol. Ya senin orada ne işin var abi? Şimdi senin yüzünden gol yiyeceğiz ha bak. dört, üç tane defans oyuncusu boşuna koymadım. Ya onlar da bir, bir şey yaramıyor aslında. Hepsi mükemmel şeyler, defanslar. Ama ciddi söylüyorum, defansif oynasan bile hiçbir şey yaramıyor. Defansif oynamasan daha iyi şu an ha. Yani hiçbir şey yapamıyorlar. Adamlar topa izin vermiyor ha bak. üç oyuncu geçiyorsun, baktın onların yarı sahasına girdin. Allah Allah, sana saldırı yapıyorlar var ya. Sanki üstünde dinamit taşıyorsun böyle ha. Bir, bir vuruyorlar topa. Da Allah'a emanet top bir gidiyor. Daha gelmiyor top. Onlar kendi sahasında top çevirmiyor. En mantıklısı o bence. Kendi sahasında top çevirince bak bak. <clears throat> Oh Pickford. Allah'tan ha Pickford. Vallahi Pickford beni şu ana kadar hayal kırıklığına uğratmayan tek kişi. Bak gol yer ama hatalı da arada bir yer. Ama normalde çok güzel kaleci var ya, ben kaç tane rövaşata çıkardığını hatırlıyorum. Ama şu an bak mesela topun sektirmesi bir hataydı mesela. O, oğlum oradan mı çekilir rövaşataya? Hatta voleydi o, yarım voley. Hoppa. Hoppa. Ver pasını, ver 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 ver. Ya abi tam atak olacaktı, vermedi pasını ya.
Puyol, oğlum keşke berabere bitseydi bari ya. Ben bunu nasıl, nasıl oynuyorum ben? Çek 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 çek. Vur ileriye lan, uzaklaştır dedik Allah'tan. Üf. Adamlar, ben geçen arkadaşımla oyun oynuyoruz, tamam mı? Yani futbol oynuyoruz. <clears throat> Şimdi o gitti, dedi ki benim bu fonum var. Ay işte bir fon değil ya. Oliver Kahn var, bana geldi hava attı, tamam mı? Sonra dedi ki ya Oliver Kahn aldım, gol yemem ben falan filan. Gitti böyle kendini acayip bir şekilde övdü, tamam dur. Declan Rice koyalım. Sonra gittim, dedim ki bende Mbappe var kardeş. Ben yüz beşlik yüz altılık anlamam. Gittim ceza sahasına girdim. Beckham'la bir orta aç. Mbappe göğsüyle kaldırdı havaya topu. Sonra bir tane voley bitirdi. Dedim hani hani nerede? Nerede Oliver Kahn? Nerede Mbappe? Mbappe burada, Oliver Kahn nerede? <clears throat> ee, ne yapalım? Trossard oynasın biraz Mbappe'mizin yerine. doksan dokuzluk oyuncu koy, koyuyorum ama şu anlık en mantıklısı o zaten. Maç bitti bitecek, bu adam ne yapıyor şu an hiç bilmiyorum. Vallahi böyle yapacaksan maçı bırakır giderim vallahi. Hiç uğraşamam. Oh, hadi ya, kaç dakikası kaldı? yetmiş bir. Abi sanki ne yapıyor ya? Heh tamam. Sanki efsane Milan kadrosu hazırlıyor. Ne değiştirdi acaba, çok merak ediyorum. Bakalım. Foden'la Dybala. Oh ne büyük bir şey. Steven Gerrard'la o benim zaten. Declan Rice. Sen iki saat dur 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 dur. Git bunları değiştir var ya senin. İki saattir bekliyorum. Bir oyun, benim bir oyuncuyu değiştirmem on beş saniye sürdü. Yani iki oyuncu beraber. Acaba ne yapıyor ya? Çay mı içiyor? İçiyorsa bize de getirseydi keşke. Arkadaşlar Mobizen'den yapıyorum. Yani şey yapmayın beni. Şey yapmayın sonra Mobizen'den yapıyor velettir falan yapmayın rica ediyorum. Ve maçı kaybediyoruz. Çok pardon. Normalde böyle futbol oynayanlar hiç maç kaybetmiyor ama ben kaybettim. Bak normalde diğerlerinde hiç kaybetmedim şu birinci. Bak videonun uğruna kaybettim.
Ama uğruna bak. Uğursuzluğuna demeyin sakın bak. Şimdi bir tane düzgün maç atalım Rui Costa'yla. E arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ne olur bak benim şu ana kadar bir benim bir de kuzenimin hesabı var. Ona da abone olmayı unutmayın. Ee, C D N P C Denizhan. Yani C D Denizhan N P C. Yani size isterseniz yorumlara yazarsanız kanalın tam adımı at-, adı, adını atabilirim. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın video. Eğer videoda aklınıza takılan bir şey varsa kesinlikle yoruma bırakabilirsiniz bu düşüncenizi. Benim için hiç fark etmez. Ama eğer yani bir de beni ne olur linç etmeyin ya. Çok üzülüyorum ben. Yani üzülmüyorum da linç etmeyin yani milleti. Beni de tek ben değil milleti linç niye ediyorsunuz? Dur ben bir ne maç atayım düzgün bir hızlı maç atayım. Rui Costa'yı sizlerle ilk defa test edeceğiz. Bir de normal kadromla oynayacağım ya. Ya siz benim oyuncularımı görürsünüz. Büyük ihtimal Mbappe ile yani David Beckham çok iyi anlaşıyor. Ama David Beckham'a bitiricilik desen var ya eman eman yani. İkisi arasında dağlar kadar var. Bitiricilik diyorsun. Var ya dağlara taşlara atar yani. Kaleyi bulur ama sonrasında uçar gider. Bakalım. Ve yapmamı istediğiniz hangi görev varsa o görevi yapabilirim. Siz bana yorumlara yazarsınız. Dersiniz ki abi İngiliz kulüp olur. Abi Temple Fun olur. Yani abi ne tövbe tövbe ben de tövbe <laughs> ya abi diyorum ya. Ya şey yap mesela örnek vereyim. Ee, git o şey turnuvaya devam et. Yani düşüncelerinizi bırakabilirsiniz. Şimdi Phil Foden, Mbappe aynen tam böyle. Bak Beckenbauer. Ben niye bunu açıyorum ya iki tabi. Dur Drogba'yı yükseltseydik keşke. Lan Drogba yükselmiyor. Ha, maça girdim çünkü. Tövbe ya valla. Hadi bu maç oynadıktan sonra bu son maç. Bir önceki videomda, e-futbol videomda çok önceki onda ses gelmemişti çünkü bir yanlışlık yapmıştım. Ya sesi kapalı unutmuştum ya da yanlış yerden kaydetmiştim. Pep Guardiola, Cannavaro, Foden'a geçti mi top? Foden, Ribery, Mbappe. Ne? Şimdi ah. Abi Cannavaro.
Ne? Gareth Bale. Gareth Bale gidiyor. Cannavaro girdi araya. Ve şimdi verdi. Pep Guardiola. Guardiola verdi. Mbappe bitiriyor. Ve yapay zekaya karşı oynamıyorum. Ha, gerçek rakibe karşı. Hatta isterseniz şey olmuşken onu da şeyini açayım, kadrosunu. Bakalım eşit değilse diyeceğim ki evet haklısınız. Düzgün bir maç değil. Bakalım. Bak giriyoruz. Kadrosu gayet iyi. Hatta benim kadromdan daha iyi bak. Bak onun kadrosu üç bin yüz kırk iki. Benim kadrom üç bin yüz yirmi beş. Bak onun daha iyi kadrosu. Demeyin o senden daha kötüydü falan. Ne kaybedersen de kaybederim yani, ona bir şey diyemem. Hilesi yok zaten. Ya tabi arada bir oluyor, ciddiyim yani. Durduk yere şey yapabiliyor böyle. Maçı mesela bak sen iki iki olan bir maça sıfır dakika verir misin yani? Vermezsin düzgün bir şeysen yani, kuralın varsa. iki iki ise nedir? O oyunda bir gol atan zaten eşit yani şey yapar, garantiler. Ama sen gidip yani o yanlışlığı yaparsan oyundan şey yaparlar yani, beze, bezmiş olurlar. Oyundaki şeyi seviyorum bak, grafikleri beni yani şu an iyi ama grafikleri kötü olsa bile ben oyunun tarzını seviyorum yani. Ben bana şu an telefonda oynanan FIFA mı iyi dersiniz, e-futbol mu diye sorarsanız ben e-futbol derim. Ama bana PlayStation'da oynanan e-futbol mu daha güzel, şey mi, e, FIFA mı daha güzel derseniz ben FIFA derim. Çünkü FIFA'nın e-futbol e, şeydeki neydi onun ismi? E, PlayStation'daki grafiklerden değil de FIFA'yı şeyde oynamak daha eğlenceli. Çünkü FIFA'nın modları daha fazla ya. İstediğin kariyer modu seçebiliyorsun. Ya hem, hem ondan değil de e-futbol da oynarım yine PlayStation'da. Bir de sizinle üç, üç, iki üç gün sonra PlayStation videoları çekmeye başlayacağız. Ve ama ilk başta şey yapacağım. E-futbol yükleyeceğim. Şu an FIFA yirmi altıyı bekliyorum. FIFA yirmi altı geldiği gibi alacağım ve video çekmeye başlayacağım. İlk, e, normalde FIFA yirmi beş almayı düşünüyordum ama e, dedim ki neden başına şey yapayım, para vereyim. FIFA yirmi altıyı beklesem daha iyi. Zaten bir, bir ay falan kaldı. Hatta bir aydan daha az. İşte beklemek daha iyisi bence. Yeni sürümü oynamak daha eğlencelidir. Çünkü bak onu da yüklemesi uzun sürecek. Ama yine de ben beklerim yani, onun şeyi var ya. Sizinle yüklediğimiz anı paylaşacağım. Yani size göstereceğim.
Şimdi Frank Ribery, Foden, Frank Rijkaard, ay Rijkaard. Ben Rijkaard'ın gelmesini çok isterdim de gelmedi ya. Bana onun yerine Beckham geldi. Beckham da çok övülmüş, yani övmüşler ama sadece ortası iyi valla. Ha, tam arada bir doksana gol atıyor. O da beleş gibi böyle. Ceza sahasına girsin anca atar böyle. Zorla. Ve Pickford tuttu. Şimdi atıyor. Ve ilk yarı bitti. Beşiktaş sıfır. Yani Beşiktaş sıfır, Inter bir. Ve maça başlıyoruz. Ya biliyorum bu tür videolar çok sıkıcı oluyor ünlü birisi olmadığı sürece ama biz de çalışıyoruz yani bir şey yapalım. En azından birisi izlesin. Bizi bile mutlu ediyor yani. Ama yine de benim de açıklamada yazdığım çok sert olmuş. İsterseniz başka bir şey yazabilirim. Hani abone olun yazmışım ya, onu öyle ya şey yaptım böyle önüme çıktı. Dedim nasıl dolduruyorum. Baktım abone olun yazdım. Öyle şey oldu yani, biraz ağır oldu, pardon. Şimdi Beckham, hadi bir tane düzgün orta bekliyorum senden de. Roberto Carlos'u geçersen. Geçemez ki zaten. Bellingham. Hayır, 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 hayır. Cannavaro vur gitsin. Bak bak şimdi. Aha. Steven Gerrard. Ver, ver, ver. Rijkaard. Ver Rijkaard. Ha, dur lan. Ha, tamam. Ribery. Ver. Düzgün ama canım benim. Düzgün, düzgün. Bak. Puyol. Puyol gir araya. Heh. Tamam ver, ver, ver Kanada. Tamam, tamam. Git, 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 git. De Ligt'ı nasıl geçeceğiz? Vallahi Allah bilir yani. Aha geçtik. Şimdi Mbappe'ye bir pas düzgün Mbappe. Oğlum bunlar dörtlü defans oynuyorlar. Bir de oğlum defansları çok iyi olmuyor. De Ligt var. Rijkaard var. Ama Rijkaard defansif oynuyor. Yoksa ofansif mi defansif mi oynuyor hiç bilmiyorum valla. <clears throat> Kart şey gözüküyordu ama hadi Rui Costa ya ayağına top değmedi adamın, bu ne ya? Hadi. Costa Costa e, ayağına top değmiyor adamın, yeter. Adamın ne şanssızlığı var. Hadi bir maç bitmeden bir kere top değsin ayağına, bir golünü görelim en azından. Ne yaptı? Biz de biraz forvet oynayalım. Hayır canım benim. Hayır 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 hayır. Oh kiviyor.
Üf, hadi ya. Ne yapacak ki acaba? Biz ne yapalım? Rui Costa yorulmamış. Biz bir gidelim yine. Ama yok ya, iyidir böyle. Dur sizinle bir Pickford'u gördünüz, bir, ke- bir kere de Ter Stegen'i alayım. Yine de en iyisi odur size göstermek için. Ve bir maça girmesini bekliyoruz bu canım arkadaşımın. Arkadaşımızın yani tanımıyorum ama maça girecek inşallah hayırlısıyla. Oh girdi sonra. Acaba kaç tane, kaç milyon tane değişiklik yaptı, bu kadar bekledi ya. Tamam benim, ben değiştirdim, beni boş ver. Sen beni boş ver, sen kimsin? Ben seni aradım. Penaltı, ha yok tövbe ya. Kafam iyice gitti, penaltı diyorum. Offside. Hmm, Ter Stegen ilk hatasını yaptı. Hayır. Çık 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 çık. Foden lan yemin ederim şu bak en başta verilen beleşler senin hiçbir işine yaramıyor, yemin ederim ya. Hiçbir işe yapmıyorlar. Rui Costa'yı bilmem yine. O, o da beleşti. O reklam izleyen var ya, ondan hiç çıkacağından ümidim yoktu valla. Adamdan Maradona mı var? Benim hocam Maradona mı be ya? Bir tane Maradona edit gelir şimdi shortslara. Görürsünüz. Senin kocan Maradona mı be ya? Hadi Costa gir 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 gir. Hayır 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 lan lan hayır. Oh. Hayır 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 çıkar onu. Ta. Bir de kim attı? O kim lan? Ya yeter ya vallahi. Pickford'umdan çok memnundum ben. Niye öyle bir şey yaptım? Neyse Foden atmış. Boş ver. Hadi ya gireme. Oha abi nasıl pas verdi? Bir fake attı adam bana. Tam kana verdin verdin. Hadi çevirdin. Hadi çevirdin. Ah. Hayır abi o kadar hafif şut çekilir mi ya? Maç bitecek ya. Ya bitti bitti ya. Vallahi çok.
Ve evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Vallahi videolarımı beğeniyorsanız abone olmanızı tercih ederim. Ben kendim video çekiyorum. Eğer sevilirsem devam ederim. Ama eğer şey yapmazsam öyle video yüklemeyi bırakırım. Bir de arkadaşlar şey yapmışsınız. Hani e, çalıyorum ya. Yani diyorsunuz çalıyorsunuz falan da. Ben onları eğlence amaçlı yapıyorum. İsterseniz sevin, abone olun. Ben onların hepsini takip ettiğim için çoğunun kanalından izin almış durumdayım. Biz onlarla yani izin almış değildi. Ben biz onlardan şey yapıyoruz böyle. Gidiyorum. Diyor ki takip edersen al videoyu. Sil al ya. Yani diyor, istediğini yap diyor videoyu. Ben yaptım. Paylaşmazdım ama al götür diyor. Mesela ben de alıyorum <laughs> götürüyorum. Aa, stadın ışıkları yandı. Hadi görüşürüz. Videomuz bu kadardı.